Ülkemiz tükettiği enerjinin yüzde yetmiş beşine yakın miktarını milyarlarca dolar vererek ithal etmektedir. Bugün itibariyle toplam enerjinin üçte biri binalarda ısıtma, soğutma, aydınlatma ve elektrikli ev aletleri kullanımı amacıyla tüketilmektedir. Enerji Verimliliği Kanunu'nun önemli bir yönetmeliği olarak binalarda enerji performansı yani B E P yönetmeliği işte bu alanlardaki enerji kullanımını belirlemektedir. Yönetmeliğin kapsamında B E P T R olarak adlandırılan ve binalardaki enerji tüketimini, tüketime bağlı emisyon gazlarının miktarını ve yenilenebilir enerji kullanımını belirleyen bir yazılım geliştirilmiştir. Bu yazılımla mevcut ve yeni binalarımızın enerji performansları belirlenerek bir seviye sınıflandırması yapılacaktır. Sonuç itibariyle binalarımıza hangi sınıfa dahil olduklarını belirten bir enerji kimlik belgesi verilecektir. B E P T R yazılımını kullanarak bir binaya enerji kimlik belgesi verilebilmesi için öncelikle binaya ait bazı bilgilere ihtiyaç duyulur. Sistemde binaya ait bir projenin oluşturulabilmesi için ilk olarak binanın iskan bilgileri girilir. Ardından bu proje dahilinde bina geometrisi, opak ve saydam malzemeler ile aydınlatma elemanları gibi detayları içeren bilgilere sahip olunmalıdır. Binanın ısıtma, soğutma, sıcak su ve varsa havalandırma sistem bilgileri de yazılıma eklendikten sonra binanın enerji kimlik belgesi çıkarılabilecektir. İzoder yönetiminde hazırlanan yazılım, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'nın kontrolünde yetkili kuruluşlar tarafından kullanılacak, ülkemizi binalarda enerji kullanımı bakımından pek çok A B ülkesinin önünde bir konuma getirecektir.